Duyduğunuz gibi arkadaşlar kuşlar civil civil. Bugün de Belgrad Ormanı'nda böyle bir gezi planladık. Umarım beğenirsiniz. Bugün böyle doğayla bütünleştik. Hava da çok güzel. Kuşlar cıvıl cıvıl. Havalarda güzel giderken böyle bir ailece bir oksijen alalım, depolayalım dedik. Malum evlerden çıkamıyoruz. Burası da bizim Belgrad Ormanımız. Yurt dışındaki arkadaşlarımız belki özlemiştir. Böyle bir anımı sizlerle paylaşmak istedim.
Bakıyorum buraya.
Böyle suyumuz da berrak berrak, serin serin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gölümüz de kurumaya gelmiş. Burası çok güzel böyle şırıl şırıl akan bir dereydi. Balıklar içinde yüzüyordu. Yağmur yağmadığı için adacıklar oluşmuş. Bu da üzücü bir durum tabii ki. Burası da yürüyüş parkurumuz. Böyle güzel güzel sporlar yapıyorlar, yürüyüşler yapılıyor.
Ben spor yapmadım.
Ya benim oğlum da spor yapmadı bu arada. Derdi çok. Spor aletlerine gidiyoruz.
Spor aleti yapacağız. Spor aleti.
Tamam annem, spor aletlerine gidiyoruz, gel.
Burası spor aleti.
Böyle herkes gördüğünüz gibi yürüyüş yapıyor, ağaçlarımız. Tamam
Aleti.
tamam yeter, tamam. Olmadı.
Beni bıraksana.
Böyle hep birlikte bir de yürüyüş yapalım dedik. Burası da 6-7 ay öncesine kadar bir kantindi. Şimdi pandemi dolayısıyla kapatılmış. Çok güzel böyle tarihi eser şeklinde yapılmış sanat eseri. Bir kantinimiz. Ama şu anda terk edilmiş vaziyette.
Şuraya da şuraya şuraya çekelim. Çiçekler.
Bunlar da böyle köpekçiklerimiz. Yatmışlar sıcacık havayı bulunca. Havalarda böyle sıcak sıcak gidiyor. Umarım yağmur yağar.
Bir de ateşi versin, tamam mı?
Bu da benim oğlumun sesi. Bıcır bıcır. Sürekli sorular soruyor arkadaşlar.